Ha neden dolayı?
Türk hakemliğinde sıkıntı büyük. Allah yardımcınız olsun. Türk hakemliğinin içini bilen insanlara söylüyorum. Ben polisleri severim. Polisler bu ülkede kelle koltukta şehit olarak iş
Sen ne diyorsun ya?
Tabii canım.
yapıyorlar.
Sen ne diyorsun hocam ya?
Ama MHK'deki eski polis olayını sevmiyorum. Ben şimdi ancak bu kadar konuşuyorum.
Aaaa!
Hiç bağırmayın.
Bünyamin! Cahil Ertem! Oo, çok kritik. Hoca yine kafayı yedi.
İnanmıyorum yayında olduğunu.
Vallahi yayındayız.
Sinan yok.
Sinan abi geliyor.
Niye birbirimize bakışıyorsunuz?
Sinan abi bir yere bir yazı yazdırıyor. Geliyor.
Evet.
Yayında değilsek Ertem ben serbest konuşayım ya.
Yayındayız, yayındayız. Yok yayındayız. Yok yok ama yayındayız. Evet hocam.
Kaçta kadar yayın kaçta?
Vallahi yayındayız. Bugün biraz erken girdik.
Ya bırakın bu işleri be.
Yok yayında falan değiliz.
Vallahi yayındayız.
Hocam ben bu Ertem'in desem yayında mıyız?
Yok deme.
Yayında mıyız?
Yayındayız, bırakın bu işleri oğlum.
Vallahi yayındayız.
Ertem önce ben bir soru sorabilir miyim Abdülkerim Durmaz'a?
Neler söyleyeceğimi bilmiyorum. Türkiye'de
Fenerbahçe'nin bu sözde galibiyetinden utanmadın mı?
Kim?
Sen.
ya Rasim.
Ben gurur duyuyorum, gurur.
Volkan Şen'in penaltısıyla da gurur duyuyorsun.
Takımımla gurur duyuyorum. Tabii lider 5 puanla fark yapmış.
Bir de nasıl kameraya yutturdum diye seviniyor.
Oh.
Gördünüz mü onu? Yutturdum ooo.
Bak şimdi
<laughs> Seviniyor adam kardeşim, görüntüler var.
sen bak.
Bizim Arif Erdem vardı bir zamanlar. Onun gibi.
Sen biraz Ertem bak bu biraz daha konuşursa Rasim Ozan dünya yetmedi Osmanlı tokadı.
Aa!
Bir Osmanlı tokadı da benden yiyeceksin yani. He.
Aa, tehdit, şantaj.
He. Bu ülkede ya Fenerbahçelisindir ya Fenerbahçe düşmanısın.
Aa!
Evet, bunun ortası yoktur.
Özür diliyorum kaşar diye.
Sinan, sen benim ne demek istediğimi anlamadın. Ben kaşar hakem iyidir, kaşar olmayan hakem kötüdür demiyorum.
Anladım. Hepsi aynı hocam. Hepsi aynı. Hepsi kötü.
Bunların alayını.
Beyler burası şarküteri dükkanı değil, biz de kaşar peyniri uzmanı değiliz.
Hocam tulum.
Ben Aziz Yıldırım'ın lafı üzerine konuşuyorum.
He. Ne dedi Aziz Yıldırım?
Dedi ki aynen bana
Kaşar hakemlerle bu iş yürümez dedi. Herkes isyan ederken hakemlere.
Genç hakemler
kaşar hakem verme.
Bana vermeyin demedi.
dedi.
Vermeyin demedi.
Ya taze de, taze
Bana
Bana
verme.
kaşar hakem verme.
kaşar hakem vermeyin demedi.
Bir dakika.
Kaşar hakemlerle bu iş yürümez dedi.
Şunu itiraf edeyim.
He?
Doğru.
Ben de şunu itiraf edeyim.
Ben de onu soracağım şimdi sana. Dur bakalım ben de.
Özür diliyorum. Ben de şunu itiraf etmek zorundayım.
He.
Gözlerimizin önünde resmen Beşiktaş'ın şampiyonluğu engellenmek isteniyor.
Ya seni kimse ciddiye almaz.
Beşiktaş gözümüzün önünde.
Çünkü sen sezon başı Beşiktaş'ı şampiyon yapacaklar dedin.
<laughs> Ya, özür diledim.
Sen <laughs> ne?
Özür diledim. Beni de kullandılar.
Arabası geliyor.
Çok yanlış konuşuyorsun.
Douglas'ı bir bindirelim mi hocam arabaya?
Bak yanlış, ikiniz de yanlış konuşuyorsunuz.
Şimdilik ya bindirsene Ertem. Niye?
Bu adam iyi oyuncu.
<laughs> Ertem bindirsene.
Bu adam iyi oyuncu.
Ben bir şey demedim hocam.
Ama geçen sene opera geldi, o siyah senin saatçi.
Opera değil, opare.
Aa, opare, opare, saatçi.
Opare. Sinan büyük futbolcu, şöyle iyi böyle iyi.
Nerede o?
Opare nerede? En son Aksaray'da saat satıyordu.
Saat satıyor hocam. Saat satıyor.
Ama bu öyle değil.
Ya Ertem, Ertem.
Bakın bu iyi futbolcu. Ben seyrettim.
Euro sevgili seyirciler 7 milyon euro.
Ertem inşallah diyor.
Burak Yılmaz da Galatasaray'dan
İnşallah.
Gitmek istiyor.
ayrılık sinyallerini vermişti. Bu transfer bitmiş.
Ey Dursun Özbek.
Burak Yılmaz Artık West Ham United'a
Dursun Özbek adamdır hocam.
Evet,
gidiyor sevgili
Destekleyeceğim.
ben de destekleyeyim.
seyirciler. Son dakika olarak verelim.
Yazıklar olsun sana Dursun Özbek.
Yapma hocam.
Senin Galatasaray başkanlığında artık bir dakika bile yerin yok.
Son dakika
Bir dakika.
Bir dakika bile yerin yok.
gelişmesini bir kez daha vermek istiyorum.
Bir dakika Ahmet Çakar.
Rasim dur.
Dur haberi versin ya, haberi ver.
Ya Allah Allah ya bir durun ya.
Galatasaray mektepçi
Haberi versin dur.
Sevgili seyirciler, futbol devam ediyor.
faşizmin temsilcisi mi?
Sevgili seyirciler, kar beyaz futbol etiketimiz.
Kar beyaz, kar beyaz, kar beyaz,
Kar beyaz. Aslında
Kar beyaz
kar beyaz.
yanlış biliyor musun?
Evet.
Aslında yanlış biliyor musun?
Kar beyaz yüzüm.
var mı o şarkı be?
Aslında kar beyaz mı?
Kar beyazdır.
Hocam bir şey söyleyeyim sana.
Ha.
Kar
Kerim Ahmet.
Benim fıkralarıma bak,
beyazdır ölümden geçer.
O şarkıyı hazırlayın evet arkadaşlar.
benim fıkralarıma gülmediniz. Dün Okan Bayülgen gösterdi.
Tabii.
Herkes güldü benim fıkra. Ama siz anlayamıyorsunuz biliyor
Ne?
Yo mesela şeyler bile dün gittim ya.
musunuz? Siz anlamadınız.
Dün Elin Oğulları programına gittim ya.
Fıkralardan anlamadınız. Anlayamadınız.
Oo hocam fenomen olmuşsun ya.
Oradaki yabancı çocuklar bile senin
Hocam
O program bayılmış.
fıkranı yapmışlar.
ne hakikaten? Mültecilerin programına gittin ya.
Ya estağfurullah ya.
Mülteci gibi. Ya mülteci gibi onlar. <laughs>
Yalnız çok bayılmış. Ben izlemedim. Babam falan bayılmış.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Öyle mi?
Seyrettim.
Tamam program güzel de.
Okan Bayülgen de bizimkiler mi koymuş?
Çok güzel.
Bizim koymuş.
Okan Bayülgen ayrı. Hocanın gittiği mültecilere gitmiş.
Aa, helal Okan Bayülgen'e.
Hoca mültecilere. Onlar hepsi sığınmacı gibi. Baktı tiplere bakıyorsun değişik
Çocuğun adı neydi
Abi
değişik.
programı sunan çocuğun ismi?
He?
bak bizim programımızda Sinan var.
İyi çocuklar, akıllı çocuk,
Aa.
Efendim şey Esmersoy var, Burcu
akıllı çocuklar. Sinan tamam, Sinan'ı biliyorum.
Sinan.
filan başarılı, başarılı, başarılı.
Sinan kardeşim bizim.
Şimdi oraya gittim. Aslında sen bu akşam ne yaptın Ertem?
Burcu sonucu mu hocam Burcu?
Şeyi hashtagle.
Kar beyaz futbol hocam.
Yani geç bu kar beyazı filan.
Kar beyaz güzel hocam be.
Ne diyeyim hocam mesela?
Türk futbolunda ölüm.
Ne?
Ne yaptın hocam ya?
Ben programdan önce çok yorgundum. 2 saat şöyle içeride kestirdim maçtan sonra.
Evet hocam.
Çok tuhaf bir rüya gördüm.
Hayda.
Ortam kararıyor. Arkadaşlar söyledim, bunu sağlayın. Türk futbolunda bir ölüm müziği gördüm. Belki de sevgili Mustafa Koç'un, daha sonra sevgili Kamer Genç'in vefatları beni derin bilinçaltımı da olumsuz yönde etkilemiş olabilir.
Kemal Genç'in. Tabii çok, bu hafta çok ölümler oldu hocam.
Ama birden Türk futbolundaki o ölüm müziğini 24 Ocak, bu ölüm derken şiddete falan davet anlamında söylemiyorum.
Nihat Özdemir'in eşi vefat etti.
Hazin son.
Ama futbol
Ben çok rahatsız oldum. Fenerbahçe'nin, ben Fenerbahçe düşmanı falan değilim. Ben neyin ne olduğunu söylüyorum fakat açık konuşamıyorum çünkü karşıma haklı olarak yargı çıkıyor, hukuk çıkıyor. Ondan sonra gidiyorum hakime, savcıya ifade verdiğim vakit söylediklerimi ispat et diyor haklı olarak hukuk, edemiyorum. Mesela ben yıllar önce Galatasaray'daki soygunu alkolik çakallar Galatasaray'ı soyuyor dediğim vakit o alkolik çakalların son 2 sene içinde edindikleri menkul ve gayrimenkullerin dökümünü yaptırsanız, bakın ben istihbaratçı değilim.
çok haklı çıktı. Yapma hocam. Öyle ağır öyle.
İstihbaratçıları severim, bilirim.
New York'ta ev aldı bir tanesi.
Ya nerede abi şimdi bakın. Şunu demek istiyorum. Benim söylediklerimi meczup olarak kabul edersiniz. Ben bu gece itibariyle söylüyorum. Bünyamin Gezer, MHK üyesinden de rahatsızım. Bu akşamki hakem Deniz Ateş Bitnel'in verdiği penaltıdan da rahatsızım. Sezonun ilk yarısı Beşiktaş'ın kazandığı haksız penaltılardan da rahatsızdım.
Bravo.
Bize bu ortamı yaşatan, bu kaotik ortamı yaşatan, aslında Yıldırım Demirören'i insan olarak seviyorum. Ahlakına falan da güveniyorum, yanlış anlamayın, bir şeyim yok.
Tabii tabii tabii.
Ekibini fazla tanımıyorum. Lakin alt kademelerde böyle işlerin olması Beni son derece rahatsız ediyor arkadaşlar. Türk futbolunun anasını ağlattınız. Her gece bir acı yaşatıyorsunuz. Alt liglerde neler oluyor biliyor musunuz? Neler oluyor? Bu acıyı bize yaşatmayın. Vasıfsız adamlara koltuk uğruna, siyaseten araya soktukları adamlarla oturdukları koltuklarda her türlü entrikaları çevirmeye çalışıyorlar.
Doğru.
Buna izin vermeyin arkadaşlar. Bana girip çıkan yok yani, bunu şey anlamda söylüyorum.
<laughs>
Hayır hayır hayır, bunu argo olarak almayın. Bunu argo almayın. Benim bu işten menfaatim ve benim menfaatim gayrimenfaatim bana ne,
Ha seni ırgalayan bir şey yok. Ha, anladım.
Ya yok yok
o takım
Evet.
yok yok.
olsa ne olur, bu takım olsa ne olur, beni hiç ilgilendirmez. Ben takım falan diyorum, takımlar beni tutsun.
Doğru dedin hocam.
Evet. Takımlar beni tutsun, aman Ahmet bizim lehimize konu. Ben niye takım tutayım? Bana ne, kim olursa olsun beni ilgilendirmiyor.
Seni kralın, hocam seni kralı tutmaz.
Ama bir şey biliyorum, hiç kimse kızmasın. Beşiktaş bu sene şampiyon olamayacak.
Yapma hocam. Buna engel ama hocam bu çok kötü hocam.
Aa!
Neden hocam?
Buna izin vermememiz lazım.
41 büyüsü.
Sinan, Sinan, Sinan.
Hocamın bir 41 büyüsü vardı hatırladın mı?
Neden? Ay Beşiktaş'ın şampiyon.
Aramızda iki tane fark var.
Hocam Beşiktaş'ın, sen bana Beşiktaş'ın şimdi atıyorsun sen şimdi ortaya bir şey böyle.
Aramızda anlatayım sana, anlatayım.
Anladım. Sonra olursa da ya yanılmışım.
Sinan müsaade eder misin?
Niye alamayacak hocam?
Aramızdaki farkı söyleyeyim mi?
Ne alakası var?
41 büyüsü.
Aslanla panter aslında ikisi de birbirine benzer. Kedigildir. Doğru mu?
Evet.
O gillerden.
İkisi de zıplar. Ha, kedigil.
O gillerden. O gillerden.
Aslan ve panter.
O giller. O giller yani kedigiller evladım.
Kedigiller.
<laughs> Kedigiller bak kedigiller.
Et yerler. Et yerler. Bir tanesi ağaca tırmanabilir, bir tanesi tırmanamaz. Bir tanesi daha hareketlidir ama sonuç olarak et yiyen kedigiller.
Aynı soydan aynı evet, aynı evet.
Aynı boyutta, aslan biraz daha büyüktür.
Evet.
Ben Sinan'la kendimizi kedigillere benzetiyorum. Kedigiller. Sinan birçok şeyi bilir, söylemez, naif davranır, safa yatar. Benim bir huyum vardır. Kudururum söylemezsem. Sinan da neyin ne olduğunu biliyor. Perşembenin gelişini çarşambadan görüyor.
Ben de diyorum ki hocam güç yetmez.
Ya Sinan, Sinan 100.
Bu sene bakın bu sene çünkü hayır hocam. Hocam değil.
yıllarda, 300. yıllarda güçler nasıl yetmişse bugün de yeter.
Hocam değil. Hocam futbol olarak işte Fenerbahçe'yi 4 yıldız takacak yapacaklar.
Sinan, Sinan gözlerime baksana, bu işler Sinan.
Ben buna inanmak istemiyorum.
Bu işler senin anlattığın fıkralara benzemez Sinan.
Hocam inanmaz. Gücü yetmez. Bu sene hiç kimsenin Beşiktaş'ı Ali Cengiz oyunlarıyla yenemezler.
Sinan, sen neyin ne o Sinan. Sinan, sen neyin ne olduğunu biliyorsun Sinan.
Sahada yenersin. Ben de biliyorum neyini. Olmaz. Olmayacak çünkü.
Bak gözlerime, bak gözlerime.
Olmayacak. Bakayım gözlerine. Ben de sana diyorum ki olmayacak.
Ellerine bak, ellerini güzel ama sen şu anda bir şey söyleyeyim. Bu senin anlattığın fıkra.
Olmayacak. Senin düşündüğünü biliyorum. Ben de biliyorum.
Sinan, birbirimizi mi ikimiz de kedigiliz Sinan.
Ama olmayacak. Hocam futbol.
İkimiz de et oburuz Sinan.
Hocam futbolla yenerlerse yensinler.
İkimizin hayatı Serengeti'de geçti Sinan.
Hocam futbol dışı. Hocam futbol dışı Beşiktaş'ı.
Oo.
Sinan.
Aa, Rasim ne oluyor ya?
Hocam futbol dışı Beşiktaş.
Neler neler deniyor.
İkimiz de et severiz Sinan. Kim?
Hocam ben de diyorum ki.
İkimiz de kedigiliz Sinan.
Sinan'ın kutu var ya. Kutu var Sinan'ın.
Hocam Fenerbahçe, Beşiktaş.
Sinan.
İki tane kedi bulun verin arkadaşlar.
İkisi de güçlü bir takım.
Evet evet.
Bakın ikisi de güçlü bir takım. Güçlü kadro. Beşiktaş'ın kadrosu daha güçlü. Ben sağ dışı olaylarında geçti artık hocam.
İyi geçti.
O dönemler geçti.
Sinan.
Niye Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaklar da Beşiktaş yapmasınlar?
Ben Sinan Beşiktaş, ben Fenerbahçe işi, ben yapacaklar filan demedim ya.
Neden Fenerbahçe'yi tutacak hakemler de Beşiktaş'ın neye eksik var?
Neler söylüyorsunuz ya?
Ne?
Ya hocam bir dakika kardeşim hocam.
<laughs> Benim anlattığım fıkra gibi.
Ya hocam.
<laughs> Ben ne söylüyorum diyor.
Hocam söylüyor söylüyor sonra ben onu demedim diyor ya.
Ben ne söyledim diyor.
Sinan.
Yani hocam
Hocam.
Aziz Yıldırım çok güçlü diyorsun.
Beşiktaş şampiyon yapmayacak. Bir dakika Apo'cum.
Onu Allah Allah.
Beşiktaş'ı şampiyon yapmayacaklarsa o zaman Galatasaray mı olacak? Ha ben Fener diyorum, sen hayır diyorsun.
Hayır hayır hayır. Fenerbahçe hocam yapıyor.
Panik yapma şampiyon.
Kim?
Sinan.
Sana
Kim şampiyon olacak?
İkimiz de sana diyorum.
şampiyon sana diyor, şampiyon diyor sana.
Kim şampiyon olur?
Bak Sinan, ikimiz de saçları son 40 yılımızı. Bu atmosferde
Hocam Beşiktaş, bu
Döktünüz.
artık.
Beşiktaş bu sene öyle kolay kolay önü kesilmez.
Sinan. Sinan, ikimiz de kedigiliz Sinan. İkimiz de et yeriz Sinan.
Ben et yemiyorum fazla.
Evet, kutum var ya, kutum var.
Pahalı et. Gutum var, ağrıyor. Elim ağrıyor, ayağım ağrıyor.
Kedigil misin?
Evet.
Ben gut yemem, ben
Kedigil olduğunu kabul ediyor musun?
Beşiktaş'ı hocam.
makarnacı oldum.
Kedigil olduğunu.
Makarnacıyım.
Beşiktaş'ın şampiyon yapılmaması sürecine de adaletle direnmemiz gerekir.
Bir şey söylesene. Kim?
Direnmen gerekmez. Nasıl kabulleniyorsun?
Baba ben sonuna kadar...
Ya senin şimdi tek
Bak sana bir şey söyleyeyim.
Nasıl kabulleniyorsun?
Bak bir dakika.
Beşiktaş'a kumpas kuruyor ey Yıldırım Demirören.
Yakarım. Yakarım, yakarım. Biliyor musun?
Rasim.
İstinye'yi yakarım, MHK'yi yakarım. Öyle bir şey istediğim İstinye'yi bu stüdyoda yakarım.
Dinle anlat anlat.
Al bir göçmenleri.
Anlat, senin fıkraların çok komik oluyor.
Abi adam
Malları dinleyelim.
insan dinle dinle.
Dur bir dakika ya, dur.
Adam insan ticareti yapıyormuş.
Dinleyelim dur.
İnsan da sınırda polis çevirmiş. Ne taşıyorsun demiş polise. Polis demiş ki adama ne taşıyorsun demiş şoföre. Mal taşıyorum demiş. Arkadaki kamyondaki de adam çakmış dışarıya. Kafasını kaldı. Biz mal mıyız lan demiş. <laughs> Polise o da demiş ki <laughs> malsın tabii, mal olmasan çıkıp konuşmazsın demiş. <laughs> Mal bu işte. Yani polis çeviriyor ya.
Kim mal? Polis mi?
Yok ya polise hani saklıyor ya arkada. Ne taşıyorsun?
He.
Mal diyor.
Sen de mal mısın diyor.
O da çıkıyor diyor ki biz mal mıyız lan diyor. Hani kendini ele veriyor.
Ha, kendine veriyor, anladım.
O da diyor ki işte mal oldum belli oldu. Mal olmasan çık konuşmazsın diyor.
Ha, sen malsın diyor, anladım.
Nasıl, güzel değil mi? Bir dakika, güzel değil mi?
Peki yani güzel yani mal falan.
<laughs> Hocanın malı işte bu. Hocanın söylediği mal batıya kaydı bu.
Peki hocanın mal batı mesela kimin malı batı?
Rasim.
Ertem'in malı batıya mı kaydı?
Ya Rasim ya.
Ya Ertem mal mı?
Ya Rasim ya.
Senin malın var mı?
Tövbe tövbe ya.
<laughs> Kimin ne malı var?
Hoca Temel ameliyat olacakmış.
Yine attı ya.
Doktorlar yüzünü maskeyle kapatıyormuş. Temel bir dakika kapatmayın demiş. Niye demiş? Ben sizi tanıyorum demiş.
Bir de anlamadım.
<laughs> Anlamadım.
Vallahi anlamadım. Hiç anlamadım. Ben de anlamadım onu.
Anlamadım ne vardı?
Abi kimse anlamıyor orada.
Ben bir salağız herhalde biraz.
<laughs> Abi bir durum var biliyor musun?
Ay, bayağı bir salak.
Asla yabana atmayın. Sneijder'in ciddi anlamda Fener'e gitme ihtimali var.
Ne?
Ya hocam ne yaptın ya?
Ya hocam ne
O
Yok hocam benim de
yapıyorsun ya?
trolleme yani.
şey, ben Trabzonspor'da futbol oynayacağım.
Ya bir dakika ya. Sen bir dakika ya. Eylül ayında İbrahimovic geldi imzaya atıyor derken abes olmuyor da biz bunu söylüyoruz.
Tamam.
İlerideki tehlike olama ihtimalini söylüyorum.
Yok.
Bak hocam
Sneijder
Bakın.
Sneijder'in
Sneijder'in.
Fenerbahçe gitme ihtimali
Evet.
Sıfır.
Bak. Benim balerin olmam daha kolay biliyor musun?
<laughs>
Yaz Bayer'in Sinan.
Sinan var ya. Sinan sen var ya.
Bak Sneijder'in Fenerbahçe'ye gitmesi veya Fenerbahçe onu alması veya gitmesi benim
Sakın balerin değil.
Bak bu fıkra çok komikti
balerin olmam daha kolay.
Yapma.
Sinan abi, yemin ediyorum. Bu fıkra çok komikti.
Sinan.
Benim balerin olmam daha kolay. Van Persie'ye var. Çin'den acayip bir Çin'de bir acayip bir pazar var. Enteresan bir şekilde ve ciddi teklifler var Çin'den. Çin'den var. Yani var.
Vay Çin vay.
Bize bile teklif var. Gidelim içine.
Çin'den bize var bak hadi bakalım.
Ya hocam
Ben olur mu Çinli benden?
Olursun, çok olur
bak bu
Bakayım.
tabii.
Rasim biraz rahatla.
Aa, bak bakayım.
Ne rahat değil mi abi anlamadım.
Tek göstersene beni. Serkan beni bir tek göstersene, bir Çinli olayım bakayım.
Muslera'da Sneijder'de bir yere gitmez. Galatasaray'dan iyi kulüp mü bulacaklar kardeşim ya?
Al buyur işte. Hemen olurum bir anda Çinli.
Üzülme sen Rasim.
Mesela bana versinler 2 milyon.
Volkan olduğu sürece Sneijder Fener'e gitmez.
Hocam bana 2 milyon. Hocam bana 2 milyon euro verseler Çinli olurum bak hemen.
<laughs>
2 milyon bir sene.
Volkan olduğu sürece.
Bir sene Çinli olurum abi.
Sen Çinli bu haline Çinliye değil aslında Moğol'a benziyorsun.
O Cengiz Han.
Moğol. Hocam bir şey söyleyeyim mi sana?
Evet.
Aynen böyle biliyor musun? Karadenizli bir Karadenizli bir Karadenizli bir Karadenizli'ye soru sormuşlar. Kardeş demiş ya. Siz demiş niye soruyla hep soruyla soruya soruyla cevap veriyorsun demiş. O da demiş ki niye soruyorsun demiş. <laughs> Kendinizi sıkmaktan gaz çıkaracaksınız biliyor musun? Sıkmayın. Komik değil mi yani şunu bu? İnce bir espri yok mu?
Tüm yıl taşındım. Kimin kalbini kırdıysak herkesten hakkını helal etsin. Önce dün akşamki kızdan başlıyorum. Aynur Aydın'dan.
Çok mu kız?
Sonra bir yıl önce buraya bağlı kalbini hakkını helal etsin Nihat Doğan'dan. Kim varsa kalbini kırdığımız herkes hakkını helal etsin kardeşim. Belki de ben de gidiyorum.